Bize vesile oluruz. Gel bakalım delikanlı. Gel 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 gel. Şimdi biz seni tanıyalım. Şimdi gençlerde sıra. Sen de gel. Gel koçum. Gel aslanım benim. Şimdi sizleri tanıyalım. İsim ne?
Yusuf.
Yusuf maşallah.
Berat.
Berat dedem mi?
Dedem değil, babamın
Ha. He.
amcası.
Babanın amcası. Enişte mi olur?
Enişte enişte.
Baba ile enişteyi karıştırdın ama.
Evet. <laughs> Tanıyorum.
Tamam bakalım. Okuyor musunuz?
Okuyor mu?
Okuyorsun. İnşallah bakalım. Babanıza da destek oluyorsunuz yaz tatillerinde.
Evet.
İnşallah. Var mı bize söylemek istediğiniz ve arkadaşlarınıza selam gönderiyor musunuz? Belki izlerler.
Gönderiyoruz.
Şarkı mı söylesinler?
Arkadaş.
Söylesinler.
Ben söyleyeyim sen.
Ben
Evet.
Şarkı bilmiyorum ben.
Utanıyorsunuz mu?
Ben de bilmiyorum.
Tamam o zaman.
Ben bilmiyorum.
Geçen gün sen güzel bir tane söylüyordun.
Onu söyle. Ben bilmiyorum, sen biliyorsun.
Çekindiler galiba. Evet, evet abim. İnşallah Allah bahtınızı açık eder gençler.
Tüm arkadaşlarıma sevgiler ve mutluluklar diliyorum. Görüşürüz.
Tamam, teşekkür ederim. Sağlıcakla bir bayram mesajı da gönderebilirsiniz.
Ben de okul arkadaşlarıma selam gönderiyorum.
Teşekkür ediyorum ben de. Ben de selam gönderiyorum. Sağlıcakla kalın. İznin var mı? Yayınlıyorum videoyu. Bak babana sormadım, sana soruyorum.
Yok. Yok.
Yok mu? O zaman yayınlayamam.
Evet.
Yayınla yayınla.
Yani. Var bende.
Yayınlayalım mı? Tamam, teşekkür ediyorum ben de. Tamam.
Bende var sizin yayındayım.
Tamam, teşekkürler. Hayırlı çalışmalarınız olsun. Nasıl abi, vurmazlar değil mi bize? Ay maşallah. Gel. Korkma korkma korkma. Maşallah abim. Hayvanların çok güzel. Hayırlı çalışmalar. Patronlar gelsin. Gel bakayım, sen de gel.
Bu bizim patronumuz.
Sen abisi değil misin? Değil misin?
Gel gel oğlum gel.
Bak abisisin, hayır diyor.
Gel oğlum. Tamam.
Senin adın da delikanlı.
Emir.
Emir. İsmin çok güzel Emir. Şimdi okuyor musun? Çalışıyor musun?
Okuyorum abi.
Aynı zamanda babamın yanında çalışıyorum diyorsun ha?
Evet abi.
Ha, kaç tane hayvan getirdin Emir?
26 tane.
26 tane hayvan getirdin.
Evet.
Hepsine sen bakıyorsun gördüğüm kadarıyla.
Evet abi.
Maşallah maşallah. Çok çalışkan. İnşallah ileride güzel bir meslek sahibi olursun.
Evet abi.
Peki ne olmayı istiyorsun? Ne düşünüyorsun?
Abi hayvancı olmayı istiyorum.
Olabilir. Güzel bir meslek, güzel bir hayvan. İnşallah sana güzel bir merhamet duygusu aşılayacaktır.
Aynen.
Hani peki kaç tane hayvanın kaldı Emir?
Bir tane tek kaldı abi.
Tek kaldı. Hangi hayvanın onu da çekelim. İnşallah senin güzel güler yüzün için belki vesile olur. Allah da satarız onu da. Hangi hayvanın kaldı? Göstereceğim mi bize?
Göstereyim abi.
Gel bakalım. Patronu takip ediyoruz arkadaşlar. Gel.
Bizle.
Hop hop hop, aman dikkat. Ya. Ha, diğerini evde kesecekmiş. İnşallah Allah kabul eder abim ibadetlerinizi de. Şimdi ne kadar diyorsunuz bu fiyatla? Yani ne hangisini satıyorsun?
Buna mı? Bunu satıyorum ya da hangisi giderse onu adamlara vereceğim.
Onu mu satıyorsun? He.
Bir kalanını da kendime eve keseceğiz.
İnşallah Allah kabul eder Emir. Şimdi ne kadar peki ikisinin fiyatı? İkisinin fiyatını da söylesen.
Abi bu 14 lira, yanındaki 14,5.
14 lira 14,5. Teşekkür ediyorum Ömür. Peki ben hayvan pazarına geldim. Senden hayvan almak istiyorum. Seni nasıl bulabilirim? Geçit Kurban Pazarına geldim. Seni nasıl bulabilirim?
Çadırın o 79 abi.
Çadır No 79.
79.
Bu videoyu yayınlıyorum Emir, iznin var mı?
Var abi.
Teşekkür ediyorum. Bir de el sallayalım şöyle Bursa'daki izleyicilere. Teşekkürler Emirciğim. Şimdi gel bakalım delikanlı, seni tanıyalım.
Merhaba.
Merhaba, ismin ne?
Muhammed.
İsmin çok güzel. Adı gibi güzel yaşayasın inşallah. Muhammed isminde. Peki okuyor musun Muhammed?
Okuyorum.
Nerede okuyorsun?
Eskişehir'de.
Eskişehir'de okuyorsun. Peki okulun adı ne?
Hı hı. Atatürk. Atatürk Ortaokulu.
Atatürk Ortaokulu. Şimdi buradan illa hani bilmem arkadaşların izler mi de denk gelirse arkadaşlarına, hocalarına söylemek istediğim bir şey var mı? Olur, belki denk gelirler.
Selamlarımı yolluyorum hepsine.
Tamam. Şimdi Alper'di değil mi? İşte ha, Muhammed.
Muhammed.
Ha, Muhammed. Şimdi Muhammed, seni böyle gördüm ben. Çok mutlu oldum. Yaz tatilinde de boş durmuyorsun maşallah.
Görmüyor musun?
Hayvanın içinde büyüyorsun.
Evet.
Bunlar inşallah sana bir güzel bir merhamet duygusunu, güzel bir sevgiyi aşılayacaktır.
İnşallah.
Var mı bizden bir isteğin? Veya seyircilerden bir isteğin var mı?
Yok.
Gelsinler mi?
Kara borsa olabilir. İsteyenler buyursunlar, gelsin alsınlar.
He, kurban satarız diyorsun ha?
Evet.
Tamam Muhammed'im, teşekkür ederim.
İyi günler.
Bir el salla bakalım. Allah'a emanet. Teşekkür ettim. Şöyle yakışıklıyı da çekelim İmam. Hop. Maşallah. Hayvanların hepsi güzel. Maşallah. Telefonla konuşuyor abimiz. Ama şu kerate hayvanları seviyoruz ya biz. Böyle hayvan pazarlarında dolaşırken aynı zamanda stres atıyorum arkadaşlar. Kötü enerjimi atıyorum. Ha. Gel, abimizin derdi var. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm abi. Hayırdır abi? Hadi biz stres atmaya geliyoruz. Sizin stresiniz var. Hani hayvanların içinde yaşıyorsun.
Hoş geldin.
Nasılsın abi?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Siz Adem.
İsim nedir bu arada? Adem abi. Seni çekiyoruz ama iznin var mı?
Sizin isminiz neydi?
Mustafa abi benim ismim de.
Mustafa, hoş geldiniz.
Adem abi teşekkür ederim. Video çekiyoruz ama iznin var mı? Öncelikle onun iznini de alalım.
Tabii tabii, buyurun.
Yayınlayacağız inşallah.
Buyurun.
Abi Bursa bölgesinde hemen hemen bütün hayvan pazarlarını dolaşıyoruz. Gemlik'ten İsa Bey'e kadar burası da olmak üzere. Peki abi ne kadar fiyat aralığın var?
Başımız gözümüz.
Hani senin hayvanlarında satılmamış olup da elinde şu an olan hayvanlardan
Yok, şükür ben bitirdim ama bitirmeyen arkadaşlarım var.
bitirdin maşallah. İnşallah onlara bir faydamız dokunacak yani.
İnşallah, inşallah.
Kolay gelsin kardeşim benim. Güler yüzü. Bak Daha önceden de söylemiştim. Bir insan tebessümüyle insanları ayağına kadar getirir. Bu da öyle bir kardeşimiz. İsim ne kardeşim?
Cebrail abi.
Cebrail. İsmin de çok güzel Cebrail.
Evet abi.
Şimdi hayvanları bitirdin galiba.
Evet abi, bu taraf bitti. Diğer tarafta 11 tane kaldı.
Maşallah. 11 tane. Peki nasıl satışlar? Memnun musun?
Vallahi abi memnunuz abi.
Allah utandırmasın kardeşim.
He vallahi abi.
İnşallah hayırlısıyla bayramın birinci günü malları teslim edip yola çıkacaksınız gibi gözüküyor size.
Aynen abi.
Okuyor musun Cebrail?
Evet abi, okuyorum ben.
Ne okuyorsun?
Ben normal lise abi.
Lise kardeşim.
Lise 2.
Ve yaz tatillerinde yardımcı oluyorsun evdekilere.
Aynen abi. Yaz tatilinde boş durmayalım diye artık Diyarbakır'dan buraya kurbanlık getirdik.
İnşallah inşallah. Allah utandırmasın kardeşim.
Amin abi, sağ ol.
Yayınlıyorum, iznin var mı?
Vallahi abi sen bilirsin.
Bana bırakma, ben izin alıyorum, ona göre yayınlıyorum.
Tamam abi, yayınlar.
Teşekkür ederim. Güler yüzün yeter. Sağ olsun. Hayırlı işler.
Sağ olun abi.
Hayırlı olsun. Allah hayrını kabul etsin.
İnşallah kardeşim. İnşallah biz de güzel bir vesile olmuş oluruz.
Eyvallah abiciğim.
İznin varsa yayınlıyorum videoyu.
Tabii abi, ne demek ne demek.
Teşekkür ederim. Hayırlı çalışmalar olsun.
Hatta <laughs> gereken bütün haber kanallarını da verebilirsin. Bizim <laughs> halkımız da bizi görmüş olur.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Buradan halkımıza selam olsun.
Keşke güzel insanlarla sizin gibi böyle ulaşabilsek. Onları da çekim yapabilsek. Ama bizim imkanlar doğrultusunda ben sadece Bursa bölgesinde çekim yapabiliyorum. Ama Rabbim büyük, inşallah sizin gibi daha nice güzel insanlarla tanışma fırsatımız olur.
İnşallah. Ben kendim jandarma personeliyim abi.
Maşallah. Nerede yapıyorsun? Hangi bölgede?
Ağrı Eleşkirt kendi ilçemde yapıyorum abi.
Maşallah.
Jandarmada güvenlik korucusuyum.
Çok güzel.
Amcamın çobanı bıraktı gitti işte. Ben de 20 günlük yıllık iznimi aldım. Geldim amcama yardımcı oluyorum.
Allah utandırmasın.
Yani 1000, 1300, 1500 kilometre yol tepiyoruz. Hemen hemen bir yıldır içeride besi yapıyoruz. Yani büyük emeği var abi. Yani inşallah emeğimizin karşılığını alırız.
İnşallah bizim halkımıza duyarlıdır. İnşallah halkımıza duyarlıdır.
İnşallah.
Gelirler. Sonuçta insan alın terini kazanıyorsun kardeşim. Hani Allah düz yoldan ayırmasın, şaşırmasın kimseyi.
Doğrudur abiciğim. Amin amin.
Teşekkür ediyorum her şey için.
Şimdiden Bursa halkının Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Teşekkürler.
İyi günler, teşekkürler.
Teşekkürler. Biz de seni kutluyoruz kardeşim. Hayırlı çalışmalar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, güle güle efendim.
Sağ ol. Sağ ol.
Ayağınıza sağlık.
Maşallah kardeşimiz çalışıyor.
Evet.
Gel bakayım koçum. Gel bakalım. Senin adın ne?
Ahmet.
Ahmet. Okuyor musun Ahmet?
Evet.
Ahmet kardeşimiz aynı zamanda babasına yardım ediyor.
Evet.
İznin var mı? Bu videoyu yayınlıyorum. Bak patron seni gördüm ben. Sana soruyorum. İzin veriyor musun?
Konuş Ahmet, çekinme.
Yayınlayayım mı bu?
İzliyorum.
İzin veriyor. Teşekkür ediyorum ben de.
Ben de teşekkür Çok sağ ol.
Abim hayırlı çalışmalarınız olsun. Tekrar sağ olun video için.
Teşekkür ederim.
Hayırlı çalışmalar. Çek abimizin hayvanlarını. İnşallah güzel bir şeye vesile oluruz abi.
İnşallah.
Geldiğiniz için de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi. Ben teşekkür ederim.
Bütün Bursa halkına da teşekkür ediyorum. Herkes malımızı güzel aldı. Memnunuz.
İnşallah.
Satışlar da çok güzel.
İnşallah bir an önce satışları tamam.
İnşallah herkes hayırlısıyla kurbanını keser, bize dua eder.
Tabii. Tabii. İnşallah biz de vesilesi oluruz. Teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Kardeşim senin adın ne?
Biz teşekkür ederiz.
Benim adım İbrahim Gazali Karadeniz.
İbrahim Gazali Karadeniz.
Gazali Karadeniz.
Maşallah kardeşim. Okuyor musun?
Evet. Bu sene bitti.
Üniversiteye hazırlanıyorsun o zaman.
Evet.
İnşallah istediğin bir bölüm olur. Ve gelip burada ailene destek veriyorsun.
Amin.
Seni de yayınlıyorum. İzin var mı?
Teşekkür ediyorum o zaman. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Kardeşim sana zahmet verdik. Hakkını helal et. Vallahi güler yüzünle çektin beni buraya kadar. Hani bir de pazarın en genç kardeşlerimizden bir tanesin şu an gördüğüm kadarıyla.
Öyle.
İznin var mı? Bu videoyu yayınlıyorum.
İzin var abi tabii ki de.
Teşekkür ederim. Hakkını helal et.
Ben de teşekkür ederim. Helal olsun abi.
Hayırlı çalışmalar. Sağ olasın.
Sağ olun.
Gel. Gel. Selamünaleyküm abi.
Selam kardeş, hoş geldiniz. Buyurun.
Abi pazarın en yakışıklı abisi sen misin öyle dediler.
Allah'a şükür.
Vallahi karizma dediler. Şimdi dediler o adam dedi sizi. Ben dedim kabul ederse çekmeye razıyız.
Ne demek, ne demek? Hay hay, hay hay kardeşim.
Kooperatif başkanı maşallah. Gel. Gelin oğlum. Hay maşallah. Vallahi kusura bakmayın beklettim galiba da. Şimdi sıradan bitirmeden kimsenin de gönlünü kırmak istemiyorum. Herkes maşallah çok güler yüzlü. Sizler de mesela güler yüzlüsünüz. Sohbetiniz, muhabbetiniz, davetiniz yeter. Hoş geldin kardeşim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Abi nereden geliyorsunuz?
Afyon Bolvadin'e.
Afyon'dan maşallah abi. Kaç hayvan getirdin abi?
300.
300 tane hayvan getirdin. Bu arada abi isim neydi? Kusura bakma.
Beşir.
Beşir abim. 300 tane hayvan getirdin. Peki satışlar nasıl abi kurban pazarı?
Satışlar normal yani daha şimdi.
Normal diyorsun.
Yani normal daha öyle bir şey ahım satış olmadı.
Fiyat aralığı nedir abi?
Fiyatlar malına göre fiyatlar yani 1200, 1400, 2000, 2,5'a kadar var mallar.
2,5'a kadar var diyorsun. 1400-1500 liralık dediğin hayvanlardan bir örnek gösterebilirim. Bir de 2,5'lardan.
Getir oradan şuradan.
Vallahi abi hakkınızı helal edin. Sizi de zahmete sokuyoruz ama.
Estağfurullah ya.
Maksat faydalı olmak hem sizlere hem alıcılara.
Bu çavuşçu.
Maşallah. Muhabbetiniz, dostunuz yeter ya. Ben gördüm kadarıyla. Maşallah. Ama maşallah koçların çok güzel, bakımlı. İnşallah güzel pazarlar olacaktır. Bu ne kadar hocam?
Bu da 1300 lira.
1300 lira. Bu abimizin elindeki maşallah 2,5 lira diyorsun abi.
2,5 o da.
Şimdi abi koyunlarını beğendiler veya koçlarını beğendiler. Senden koç almak isteyenler.
Evet.
Geçit kurban pazarına geldiler.
Evet.
Sizi nasıl bulabilirler?
35 numaraya, 30, 37 numaraya gelirler yani.
37 numaraya geldiler.
29.
İnşallah 29 30 37.
29, 30, 37 numara yani.
İnşallah yardımcı olacağını ümit ediyorum abi.
Yardımcı olur yani.
Teşekkür ediyorum abi. Sizleri tanıyalım.
Benim ismim Kadir.
Kadir abim. Nasıl abi işler? Kurban satışları.
Bereket versin ya. İnşallah başlayacak. Başlamasını temenni ediyoruz.
İnşallah abi, inşallah satılmadı kurbanınız kalmaz diye ümit ediyorum.
İnşallah.
Abimiz de yoruldu maşallah hepsini tutacağım diye. Abi aldık görselleri yani o kadar şey yapmayalım, yormayalım. Gel abim teşekkür ederim. Bir helalleşelim. Hakkınızı helal edin. İzniniz var, yayınlıyorum inşallah. Teşekkür ederim.
Yayınlayabilirsin ya.
Hayırlı çalışmalarınız olsun.
Afyon Bolvadin'e geliyoruz.
İnşallah. Afyon'a da selam olsun buradan.
Allah razı olsun.
Hayırlı çalışmalar. <laughs> Aleykümselam. Sağ olasın. Teşekkürler.
Arkadaşlar şimdi pazarın görünmeyen kahramanlarından bir tanesiyle sohbet etme fırsatı yakaladık. Şimdi hayvan satanlar, alanlar olsun, illaki bu sıcakta bunalıyorlar. O bunalmalarda imdatlarına bu kardeşimiz yetişiyor. Kardeşim seni bir tanıyalım. İsim nedir?
Muhammed abi.
İsmin çok güzel Muhammed. Ne yapıyorsun kardeşim, okuyor musun?
Okuyorum.
Okuyorsun maşallah. Aynı zamanda boş durmuyorsun, su satıyorsun anladığım kadarıyla. Peki nasıl, satışlar nasıl?
İyi abi.
Hani iyi gidiyor diyorsun.
Evet.
Allah muvaffak etsin kardeşim benim.
Teşekkür ederim.
Var mı bir söyleyeceğin seyircilere bir isteğin?
Yok abi.
Yok mu diyorsun?
Su istiyorlar mı?
Ha, su istiyorlarsa kardeşimizi buluyorlar, Muhammed kardeşimize. İnşallah. Bu iznin varsa bu videoyu yayınlıyorum.
Olsun.
Teşekkür ederim. Hayırlı çalışmalar olsun Muhammed'im.
Sağ ol abi.
Hayırlı çalışmalar. Sağ olasın. Delikanlı gel buraya, gel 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 gel. Kaçamazsın. Seni tanıyalım.
Ben Abdullah.
Abdullah. İsmin çok güzel. Bak İmam abinin adı da Abdullah. İmam diyoruz ama ilahiyat çıkışlı olduğu için. Okuyor musun?
Evet.
Yani ne bölüm okuyorsun?
Ben şu an 5. sınıfa geçtim.
Ya 5. sınıfa geçtin maşallah.
Evet.
Böyle yazında evdekilere yardım ediyorsun.
Evet.
Allah yardımcın olsun.
Teşekkür ederim.
Yayınlıyorum onu, iznin var mı?
Var.
Teşekkür ederim. Sağ olasın koçum benim.
Ben teşekkür ederim.
Hadi hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin gençler. Şu gençlerin yüzlerini çekebilirsin. Hepsi maşallah nur saçıyor. Yaparız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Abicim seni bir tanıyalım bakalım. Güler yüzlü kardeşim.
Ben Yücel Topal, Erzurumluyum. Erzurum'dan hayvan getirdik, aynen.
Ay maşallah. Erzurum'un hangi neresinden?
Horasan eniştemle beraber geldik işte biz de.
Orası. Eniştenle çok güzel kardeşim.
Evet.
Ne yapıyorsun, normal zamanda okuyorsun?
Okuyorum, üniversite okuyorum ben.
Maşallah. Üniversite nerede okuyorsun?
Trabzon'da.
Trabzon'da bölüm.
Gastronomi ve mutfak sanatları.
Allah yardımcın olsun, kolay değil.
Teşekkürler, sağ olun.
Peki kardeşim hayvan fiyat aralığı nedir?
Fiyat aralığı geçen yıla göre daha geniş, yüksek fiyatlı hayvanlar var yani. Pandemiden dolayı hem tüketici hem üretici etkilendi. Şimdi yem saman fiyatları da bayağı arttı. O yani onun için bakmak da almak da kolay değil. Pazarda da zaten çoğu kişi yani çoğu kesim bitirdi, bilmiyoruz yani. Bir hafta kaldı, inşallah satarız diye düşünüyoruz.
Kaç tane hayvanın kaldı?
Bizim şu anda 17 tane kaldı.
Ay maşallah.
60 tane getirdik.
İnşallah vesile oluruz.
İnşallah.
İnşallah alıcılar da beğendiği hayvanlara gelirler, görürler.
İnşallah, inşallah.
Ne kadardan başlıyor fiyatları?
Ne kadar? 8'den başlıyor, 7,5'tan başlıyor. Yani küçük boyutlu düveler.
Şimdi küçük boyutlu düvelerden yani fiyatıyla beraber bir örnek gösterebilir misin? Sana zahmet veriyorum.
Mesela 3 kilo ve üzeri geliyorlar onlar.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ediyorum kardeşim, yayınlıyorum.
Rica ederim, teşekkürler.
İznim var.
Evet, tabii ki.
Çok sağ olasın. Güler yüzün yeter.
Teşekkürler, teşekkürler.
Tekrar Allah zihin açıklığı versin.
Amin, sağ olun.
Hayırlı çalışmalar. Keçi eti ya sert geliyor diyenler var. İlla kıl tüy kalıyor diyenler var. Şimdi biz teke etiyle alıştığımızdan bak kerataya.
Elde büyütülmüş arkadaşlar. Ay maşallah. Hayvanla sevildiğini biliyor. Seni tanıyalım. <laughs> Kerata. Elde büyümüş elde. Üçlü herhalde bu. 2,5 üçlü. Kerata. Ama güzel bakılmış. He. Ne oldu? Ama kolumu götüreceksin galiba sen benim. Tamam ya tamam. Kerata. Her şeyin şeyi güzel. Ay canım benim. Oo. Haydi. Bak gelecek mi bak. Şşt, yakışıklı. Bak. Ay canım benim. Canım benim. Hop. Maşallah. Hiç dünya umurunda değil. Hayvanın yakışıklısı. Bak imaj yapmış imam. Bak imaj yapmış.